Miniklerin erdemli arkadaşları hoş geldiniz. Bizi tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Meraklı Minik 15 yaşında TÜBİTAK'ın dergileri olduğundan dolayı bilhassa hadi dedik buna da içerisine bir bakalım ve de çok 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 eğitici, eğlenceli içeriklerin olduklarına karar verdik ve birlikte içlerine bakmaya devam edelim dedik. Anneciğim onu al bakalım. Daha sonra.
Anne, anne, anne. Görsünler mi?
İyi hadi görsünler. Bu da kızımızın <laughs> çizimi ve boyaması. Al bakalım onu. Bakalım Meraklı Minik dergisinde acaba bizlere neler hazırlamışlar, neler yapmışlar. İçerisi dolu dolu, bakar mısınız? Bugün hava nasıl diye çark yapmışlar. Hava durumu çarkı yapılışı ile ilgili bilgi dergimizin 30-31. sayfasındaki kitap oyun öneri köşesinde bulabilirsiniz diyor.
Evet. Evet. Böyle, böyle.
İsterseniz
Arkadaşlar işte böyle. Bu sabah yani
tamam, bunun etkinliklerini birlikte sonra yapacağız. Sen bana müsaade ver.
sabah yağmurlu kız yağmurlu gökyüzü.
Tamam. Tamam hadi. Burada da çok güzel yapışkanlar ayarlamışlar. Hava durumu ile ilgili alakalı yine aynı şekilde Ocak ayının 2022 sayısındaki çıkartmaları diye not düşmüşler. Hemen bakıyoruz. Burada bir kutucuk var. Bunların da yapılışlarını sonra tek tek bakarız. Şöyle bir hafıza kartı niteliğinde bir kart hazırlamışlar. Yine hava durumlarıyla alakalı. İşte şemsiye eşleştirme için çocuklarla birlikte özellikle 4-6 yaş çocuklarının eğlenerek öğreneceği süper bir dergi. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Çevre korumacıları iş başında, etkinlik kitapçığı demiş. Meraklı Minik'in ayrıca da fiyatı da çok uygun. Almak isteyenler, alabilecek olanlar ya da hediye etmek isteyenler çok isabetli bir karar alacağını düşünüyorum. Anneciğim. Meraklı Minik dergisinin içerisinde pekala neler var? Hediyelerine tek tek baktık. Bir de içerisine bakalım. İçerisine capcanlı, dolu dolu. Hem karikatür şeklinde hazırlanmış hem de vermiş oldukları hediyelerin, etkinliklerin yapımlarını sayfaların arasına saklamışlar. Buralarda birçok etkinlik var. Çocukların bir şeyleri fark etmelerini çok iyi sağlamışlar. Eğlenceli çizimleriyle birlikte. Evet. Bizler çok beğendik. Sizlere de tavsiye ediyoruz. <laughs> Evet.
Şöyle yapalım. İsterseniz çarkımızı bir bakalım demiştik. Ona bir bakalım. Nasıl yapılıyordu? Kaçıncı sayfadaydı? Bize söylemişlerdi. 30-31. sayfa. Hemen açalım. 30-31. sayfayı. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, bu TRT çocuğun anneciğim, bir dakika. 30-31. sayfa demişlerdi. Şöyle. Çarkın yapımı.
Ne?
Şöyle bakalım.
Bu.
Çok rahatlıkla hemen parmağımızı arkadan ittirmeyle bile açılabilecek şekilde tasarlanmış. Şöyle hemen çıkarıyorum. Çarkı da hemen kolayca çıkaralım. Evet. Evet. Parçaları kartondan çıkarın. Daire şeklindeki parçanın ortasındaki bulunan kesikli yerden parmağınızı iterek açın. Çarkı göstergesini oluşturacak parçayı çarkın ortasına kollardan geçirin. Hava durumu çarkınız hazır. Şu şekilde sanırım. Şöyle hemen kolaycık oldu. Şöyle dönebiliyor, hareket de edebiliyor. Hem iğneli değil ya da raptiyeli değil. Çok rahat hazırlanmış. Çocuklarımızla çok rahat bir şekilde oynayabiliriz. Hava durumunu da onlara böylece öğretebiliriz. Mesela bugün hava nasıl? Güneşli, bulutlu, yağmurlu, karlı. Haydi önce hava durumunu gözlemle. Hava durumu çarkında bu havaya en uygun olan resim hangisi? Çarkın göstergesini parmağınla çevirerek o resmin üzerine getir. İşte hava durumunun gözlemini yaptım bile. Çocuklarımızla birlikte mesela dışarıya bakarız. Hava durumu nasıl? Güneşli mi, yağmurlu mu, karlı mı, bulutlu mu ya da hani gök gürültülü, sağanak yağışlı mı? Ona göre çocuğumuz karar verir ve parmağıyla şöyle ittirerek mesela baktı güneşli, bugün güneşli diyebilir. Yahut da tekrar karlıysa karlı diyebilir. Böylece eğlenceli bir etkinlik yapmış olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.